Evet, enteresan bir vlog başlangıcı oldu. Şimdi sahildeyim ve sabah güne şezlong savaşlarıyla başladım. Şezlong savaşları nedir? En erken kalkan şezlongu alır ve şezlonga gelip sadece eşya bırakmak da yetmiyor. Tabii ki, çünkü herkesin hakkını korumak istedikleri için. O yüzden burada bekleyip saat yedide e, görevliler çalışmaya başladığı zaman kendi şezlongunu kayıt ettirmen gerekiyor. Hani bu şezlong bana ait diye, işte her odaya sadece bir tane şezlong verilebiliyor gibi gibi böyle oldukça demokratik ve güzel bir sistem var. O yüzden biz de böyle sabahları çok erken kalkıp, e, biz gerçi arkadaşlarımızla dönüşümlü olarak kalkıyoruz. Bugün e, sıra bendeydi. Hem de aynı zamanda bu güzel manzarayı da e, çekmek istedim sizler için. Çünkü sabah gerçekten doğa çok güzel olmuyor mu? Şimdi şezlongumuzu kaydettirmek için burada bekleyeceğim. Altı buçukta kalktım. Altı otuz yedide odadan çıktım. E, yediye kadar bekleyeceğim çünkü yedide geliyorlar. O sırada da bu güzel manzaranın keyfini çıkarıyorum. Hadi biraz siz de çıkarın.
Having trouble getting through it. People talking and assuming. Sipping coffee, wasting the
Merhaba, günaydın. Ee, burası yüz kırk iki.
Done with talking, music just.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler.
I feel it, you're killing me softly.
Görevimi başarıyla tamamladığıma göre artık kahvaltıya gidebilirim. Minnoşları alayım. Zaten ben odadan çıktığımda Vina hala uyuyordu. Ee, erken kalkmış olduğum için de erkenden kahvaltıya gidelim diyorum. Tabii ki biraz önce güzel bir şeyler okudum. Onu da bu vlog içerisinde size bir yere yer vermek istiyorum. Yeni bir eğitime başladım. O eğitimde her hafta çok farklı konular işliyoruz. Ee, bu hafta da kendini ifade etme, sahip çıkma, özdeğer, öz saygı gibi konularımız var. Demek ki bu vlogda birazcık bunlardan bahsetmemiz gerekiyormuş. O zaman hadi kahvaltıya.
And you really couldn't do it.
Burası da kahvaltı salonumuz.
Really couldn't do it.
Bu acaba bizim kaybettiğimiz top olabilir mi? Odamıza çıkmak için bu merdivenleri kullanıyoruz. Aslında başka merdivenler de var ama ben şimdi buradan çıkıyorum.
Sipping coffee, wasting the day away. Life is rock.
Minişler. Minnoşlar hala uyuyor. Anneniz şezlong görevini başarıyla halledip geri geldi. Huu, şuraya bir alkış, şuralara bir yere.
Nereden uyuyor? Uyuyor olduğumuzu nereden çıkardın?
Ay güzellerim. Çok karanlık ama gel bir sen. Neredesin? Göremiyorum seni. Minişkom. Sen uyandın mı meleğim ya? Güzel kızım benim. Tatlı meleğim.
Açım.
Ne yap? Açım. <laughs> Çocuğun ilk söylediği cümle açım. Bebeğim ben de o kadar açım ki hadi kahvaltıya gidelim mi? Bugün vlog günü. Yay! Ne yapacaksın bugün vlogta? Hı?
Çıkayım.
Çıkarayım. Hı.
Ay.
Ay ay ay. Ah güzelim. Evet, anneni çok seviyorsun değil mi? Evet, kahvaltıda görüşmek üzere. Artık kapatıyorum. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Sabahın altısında kaldırdın bizi.
<laughs>
Teşekkür ediyorum bunun için.
Sabahın altısında sizi kaldırdım mı?
E kaldırdın tabii yani. Kaldın hışır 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 bir şeyler yaptın. Sen gittiğinden beri ben uyumadım.
Oy canım benim, ben gittiğimden beri.
Sen gittiğinden beri gözüm yollarda. <laughs> Kim bilir ne yaptın diye.
Güzel yer kaptı.
Acıktın mı bebeğim? Mama yiyelim mi? Magic.
Daddy, Daddy, Baba,
Bu mu senin yemeğin?
Evet, gördüğünüz gibi bu açık büfede benim yiyebildiğim sadece üç reyon var. O üç reyondan da çok kısıtlı şeyler yiyebiliyorum. Sabahları maydanoz, roka, üzerine limon sıkıyorum. Ee, ve güzel bir zeytin buldum burada, böyle tuzsuz doğal sele zeytini. Onu yiyorum. Ee, başlangıç olarak <laughs> maydanoz suyu içiyorum. <laughs> Sıcak. Ananas ve ıslatılmış e, ceviz, yani aktive edilmiş ceviz yiyorum. Yani bu detox böyle bir şey. Otoimmün sistem tam protokol olduğu için bu açık büfede bile olsa detoksumu tüm hızıyla sürdürmeye devam ediyorum. O yüzden kendimi tebrik ediyorum.
Bravo.
Çünkü gerçekten çok büyük bir irade. Ama itiraf etmeliyim ki bir gün ağladım.
<laughs> Caner, bunu anlatmak ister misin? Böyle gözlerim doldu, sinirim bozuldu. Böyle uzaklara bakıyorum. Caner diyor ki bebeğim ne oldu, ağlayacak mısın falan diyor. Ben böyle evet falan. Ne oldu falan dedi. Hiçbir şey yiyemiyorum falan diye ağladım.
Baba.
Bak şu an tekrar ağlayabilirim ama Afiyet olsun.
Evet, teşekkürler.
Sonuç olarak bir kararım var ve e, çok yol kat ettim. yedinci sekizinci ayıma girdim. Bu yaklaşık böyle bir sene sürmesi gereken bir tedavi detoksu olduğu için işte sabahat ediyorum, iyi gidiyorum.
İyi gidiyorsun bebeğim, bravo. Aferin sana.
Ama bunu senin de kameraya söylemen lazım. <laughs> Kameraya söyleyeceksin.
İşte gayet güzel. Bence gayet iyi.
Yani bir tek basmati pirinç yemem gerekiyordu beyaz. Basmati pirinci de burada, pirinci de yanımda getirdim. Ama e, burada bir tek işte böyle çok az iki üç kaşık bazen öğlenleri beyaz pilav yiyorum. Bir tek öyle bozdum. Bir kere kızarmış tavuk yedim. Normalde haşlanmış tavuk yemem gerekiyordu. Bir kere de döner yedim. İtiraf ediyorum. Normalde kırmızı et de yok detoksumda. Zaten kırmızı et de çok yemiyorum ama döner güzeldi. O yüzden döneri yedim. Bu arada sabah en zor öğünüm.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. <laughs> Afiyet olsun.
Maydanoz suyunla.
Maydanoz suyu. Vina, gelir misin buraya? Nerede? Bak önce bunu yiyeceğiz. Sıra enginarda. Geliyor. Vina geliyor. Şu anda sütünü bekliyoruz. Sütün ısınıyor ve gelecek. Tamam mı? Lütfen. Sütümüzü alacağız, aşağıya ineceğiz. Arabamıza bineceğiz. Haklısın. Ama sütümüzü bekliyoruz. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz bir tane? Soğudu mu? Evet bir tanem. Gel en azından önlüğünü çıkaralım. Benim minik güzelim. Bir tanecik meleğim.
Vina neredeyiz? Havuza girelim mi? Ha çiçeğim. Bekle beni, beni bekle. Ne yapıyoruz? Bir, iki, kayar orası. Dikkat et. Bekle bekle. Bir. Havuz. Havuz. Hadi üç. <laughs> İki, üç. Tamam, tamam gel tamam.
E hani ne oldu? Ay.
Bravo, anne burada. Alacak bir şey yok. Hem atlıyorsun hem ağlıyorsun.
Hem ağlayıp hem atlıyorsun. Nasıl bir şey bu?
Tamam gel. Ben tutuyorum çiçeğim. Hadi gel. Bir kere daha atlayalım. Kollukları takalım mı kollukları? Bir, iki, üç.
Ne güzel atlıyor değil mi bir tanem baban?
Hadi sende sıra. Sende sıra. Atla bana. Bir. Kalk ayağa. Aferin. Bir, iki.
Bravo.
Bak ben de buradayım.
Güvendesin bir tanem.
Bravo sana bak. Yüz oraya. Evet, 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 evet. Tutun. Bıraktım seni. Hadi bakalım. Ah! <laughs> İki. <laughs> Yürü, yürü, yürü. Hoppa! <laughs> Evet, yüzebilirsin. Bravo. Evet. Vur, vur ellerine.
Ona zarar vermeyelim. Bak o yürüyor. Tamam mı güzelim?
Tamam mı?
Tamam mı meleğim?
Unuttuk.
Evet. Bak bir tane daha buradan karınca geliyor. Tamam, oraya çıkacağız. Korkmanı gerektirecek bir şey yok. O da tatlı bir hayvan. Böyle yapıyor kulaklarını. Fıtı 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 yapıyor. Fıtı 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 yapıyor. Ne tatlı. Sen de yap kulaklarını böyle. Pıtı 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 gidiyor değil mi? Evet meleğim.
Çok güzel minişim. Ayakları çırp. Şıp şıp şıp. Şıp şıp şıp. Şıp şıp şıp.
Koş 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 tut elimi, tut elimi. Koş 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 koş. Tut elimi. Bravo sana be. Ayağı bile değmiyor. Ayağı bile değmiyor. Alkış. Bravo sana. Yürü bir daha. Hadi yürü.
Evet, bu yıl ilk defa çocuklu tatil yapıyoruz. Yani geçen sene de aslında çocuklu yapmıştık ama çocuklu değildi, bebekliydi. Bebekli ve çocuklu tatil arasında bence çok büyük bir fark var. Çünkü geçen sene e, Vina sonuçta yürümediği için e, genelde hep kucağımızdaydı, arabadaydı ya da pusetteydi. Hadi gidiyor muyuz? <laughs>
Hadi kızlar yemeğe.
Hadi kızlar yemeğe.
Hadi kızlar yemeğe.
Bak şunun güzelliğine bak. Güzelliğine bak. Ve günde iki saat uyuyordu. Ee, onun dinamiğiyle şu anda yürüyor olması ve her şeyi meraklı bir şekilde her şeyin peşinden gidiyor olması ve daha çok eğlenceye vakit ayırmak istiyor olması arasında bence çok büyük bir fark varmış. O yüzden biz de bu sene bir tatil köyüne, köyünde tatil yapmayı tercih ettik. Normalde Caner'in ve benim e, tatil köyü aslında hiç tatil programımız içerisinde yer almıyordu. E, genelde daha farklı tatil e, alternatifleri seçiyorduk. O yüzden tatil köyü fikri beni ilk başta böyle birazcık şey yapmıştı. İşte <gasps> tatil köyüne mi gidiyoruz falan gibi böyle bilmiyorum. Kendimi hani böyle e, birazcık garip hissetmiştim. Ama buraya gelince ne kadar doğru bir seçim yapmış olduğumu anladım. Aman tanrım, yoksa Vina uyandı mı? Şu anda Hillside Beach Club'tayız. Ben aynı zamanda spora da Hillside'a gidiyorum. Zaten hep böyle burada wellness hafta sonları oluyordu ama bir türlü gelmek fırsat olmamıştı. Biz de dedik madem herkes bu kadar çok methetti, biz de Vina ile beraber buraya gelelim. <laughs> Vina tabii ki şu anda uyuyor her vlogumuzda olduğu gibi. Burada neler yaptık genel olarak? Baby Park benim gerçekten hayatımı kurtardı. Çünkü her şey bebeklere göre tasarlanmış. İşte havuz, bütün oyuncaklar, kum havuzu vesaire. Vina orada çok eğlendi.
Aynı zamanda Splash diye de bir yer vardı. Böyle yerden sular çıkıyor. Oraya Vina gerçekten çıldırdı yani. Çok eğlendi orada. Aynı zamanda Kids Club var. Orada da Vina'nın yaşı biraz küçük olmasına rağmen Kids Club'da da çok eğlendi. Ee, su kaydıraklarından bile kaymayı düşünüyor babasıyla beraber eğer. Babası eğer voleybol oynamaktan vakit bulabilirse, Caner burada kendini kaybetti. <laughs> Çünkü sürekli bir takım oluşturup böyle <laughs> kendi işlerinde turnuvalar yapıyorlar. Evet, şimdi öğle sıcağında <laughs> voleybol izlemeye geldik Minoş'lara. Minişim. Bebeğim, iddialı mısın? Ne yapıyor baba? Hı? Basket değil bu, voleybol. Ama evet. Ne yapıyor bu? Minişim ne yapıyorlar ya? Ee, tenis dersi aldı.
Evet, takla atabilirsin. At bakalım. No. At takla.
Sen de koy meleğim. Evet, basket hadi. Hocam nasıldı Caner?
Bence iyiydi. Bence iyiydi.
Sence nasıldın bebeğim?
Ama çok yoruldum.
<laughs>
<laughs> Bence öyle.
Nasıldı bebeğim?
Yorucu.
Yorucu değil mi? Evet.
Yarına kalkamam büyük.
Gel, gel.
<laughs> Bu bir mesaj mı? <laughs> Yarın çocuk sende.
Yarın Vina sende. Evet Minoş.
Vina Baby Park'a gitti, Kids Club'a gitti. Peki ben ne yaptım diye soracak olursanız ben e, hala burada detoksuma devam ettim. Ve ben de bolca spor yaptım. Sabahları yoga da vardı ama asla erken kalkıp e, yogaya gidemedim.
Erken kalkıp ne yapıyorsun ama onu söyle.
Yani şurayı hak etmek için gerçekten bir strateji planlıyoruz her gün.
Sabah kaçta kalkıp?
Sabah altı, altı çeyrekte kalkıyorum, altı buçukta odadan çıkıyorum ve sevgili Hilal arkadaşımla her gün paslaşarak bir gün o bir gün ben şeklinde buraya gelip parolarımızı buraya bağlayıp aynı zamanda da kendimizi kaydettiriyoruz.
Altı çeyrek.
Onun dışında işte dediğim gibi ben burada sadece spor yaptım.
Güzel, peki keyifli geçti mi?
Bir saat. Evet, çok keyifli geçti. Tatil köyleri hakkındaki ön yargım tamamen burada değişmiş oldu. Paddle board yaptık ama Caner beni asla bunu yaparken çekmedi.
Çekme.